Kompanzasyon panosu yapmayı düşünüyoruz. Şimdi şuraya 3 tane şönt reaktörümüzü koyduk. Ondan sonra burada kondansatörlerimiz var. Burada kondansatörlerimiz adedince ve onların tabii gücüne, kondansatörlerin kilovarına uygun olarak seçtiğimiz harmonik filtrelerimiz var. Normalde bu harmonik filtreler normal panolarda, çoğu panoda arkada olur, şu kısımda olur. Siz bunları göremezsiniz. Genellikle ama bu bir eğitim materyali olacağı için, eğitimde kullanacağımız için, öğrencilerimize göstermek için kullanacağımız için bunları da biz ön tarafa koymuş olduk. Yani önde öğrenciler görsün diye. Şuralara kontaktörlerimizi ve sigortalarımızı koyacağız. Şu araya baralarımızı yerleştirmeyi düşünüyoruz. Şu kısma da akım trafolarını ve diğer işte reaktif güç rölesini bir şekilde monte etmek istiyoruz. Şuraya bakalım. Burada da sürücümüz var. Teşekkür ediyoruz bu arada Entes'e. Bize hediye ettiler. Harmonik filtrelerimiz. Burada reaktif güç rölemiz var. Reaktif güç rölemizi de bir şekilde monte edeceğiz. Sonuç itibariyle öğrencilerin anlayacağı şekilde bir harmonik filtreli, şönt reaktörlü, ondan sonra bizzat aktif yüklerin, indüktif yüklerin, kapasitif yüklerin olduğu bir kompanzasyon panosu yapacağız. Burada şurayı iki kısma ayırmayı düşünüyorum. Buradan şu yüklerin kumandasını verirken şu altta da deneysel olarak birkaç tane endüktif yük, bu motor olabilir. Ya da başka endüktif yük bulabilirsek o. Bir tane kapasitif yük ayarlamaya çalışacağız. Bu şekilde bir kompanzasyon panosu, deneysel bir kompanzasyon panosu yapacağız. İş bittiğinde tabi aşama aşama yapabiliyoruz elimizdeki malzemelere göre. Şu anda bu aşamadayız. Bitince en son halini tekrar inşallah size göstereceğiz.